Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Almanya'dan gelen hediyelerin toplu paket açılışını yapacağız. Ben çok heyecanlıyım şu anda. Hiçbirisini açmadım. Sizinle birlikte açacağız. Lafı dolandırmadan isterseniz açılıma geçelim. Önce bıçağımızı çıkartıyoruz. Şundan başlayalım. Roblox. Bakalım. Roblox'un karakteri çıkıyor galiba içinden. Bir de Robux kodu olması lazım. Bakalım. Bakalım hangi karakter çıkacak bize. İçinde bir tane kılavuz veriliyor. Yani hangisi çıktıysa size onu işaretliyorsunuz. Bakalım. Dağıldı. Bakalım. Bu kaskı galiba, evet. Şöyle kaskını takıyoruz. Ayaklarını, bacaklarını taktık. Kuyruk. Ninja galiba bu arkadaşlar. Şöyle. İçinde bir de peti var. Buna bakmayacağım. Bu da Robux kodu arkadaşlar. Size galiba arkasındaki eşyayı kazandıracak ya da Robux verecek. Şunları içine koyalım.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright.
İkinci olarak bu da bir sticker gibi bir şey. Böyle kağıtlar var arkadaşlar. Bu kağıtlarda da A, B, C, E falan D gibi harfler var. Bu harflere göre aşağıda mesela E bölümüne yapıştırılacak şeyler, D bölümüne, bir de C bölümüne 3 tane galiba. Böyle elmas gibi şunlara yapıştırıyorsunuz. Bitmiş halde şöyle oluyor, parıldıyor. Yapmanız gereken bir tane boncuğu alıyorsunuz. Boncuk değil tabi. Bu yapışkanı kalemin ucuna takıyorsunuz. Yapışkanına bastırdığınızda hangi harfe denk geliyorsa oraya yapıştırıyorsunuz. Ve böylece güzel bir resim elde ediyorsunuz. Şuradan bunu alalım. Bu robot.
You seem to easily forget
Örümcek gibi bir şey. Robot örümcek.
Every day life gets you down, you gotta steal the crown.
Çıkaralım. Neden çıkmadı?
Şöyle. Aslında bunların galiba yiyecek bir şey galiba bunlar. Büyük bir ihtimal. Ben öyle düşünüyorum. Gelelim asıl oyuncağımıza. Ne gibi? Böyle eğlenceli bir şey. Dilerseniz kıvırabilir. Yani ortada mıknatısı var. Aynen. Ortada mıknatısı var arkadaşlar. Direkt geliyor zaten. Şöyle. Sonra stres çarkı olarak ya da örümcek olarak yapabiliyorsunuz. Duruyor mesela bacaklarını ayarlayarak. Güzel bir şey. Şöyle koyalım aşağı. Evet arkadaşlar. Burada da özel bir topumuz var. Daha şişirmedik. Parıldayan bir top. Gayet güzel. Markasını tam çıkaramadım. Ama deri sert böyle. Güzel bir top. Mükemmel. Sonra burada ilginç olan yenilenebilir kağıt var arkadaşlar. Ben açmıştım. Hemen getireyim onu. Böyle bir kağıt alıyorsunuz. Yapısı böyle. Yiyebiliyorsunuz. Tadı da güzel açıkçası. Zaten vegan diye yazıyor burada. İçinde hiç hayvan ürünü yok. Direkt bitkisel. Koyalım yanına. Burada sakızımız var. Şöyle açılıyor sakızımız. Sonra şöyle olacak. Ama yaylı. Şöyle mavi bir sakız. Tadı güzel. Sert değil. Yumuşak. Ağzınızda sakıza dönüşüyor otomatik. Sadece çiğneyin. Gayet güzel. Sonra Thanos Marvel'in. Dikkatli açacağım. Neden? Bunu kutusuyla koyuyorlar genellikle. Ben de kutusuyla koyacağım.
Kafası oynuyor Thanos'un. Gayet eğlenceli bir oyuncak. Gayet güzel. Şöyle. Dikkatli bir şekilde kutusuna koyacağım. Ve geldik büyük makineye. Nerf. Bıçağımızı aldık. Şöyle. Nerf Elite 20. Hem kutusunda da görebilirsiniz. 12 tane mermisi var. Açalım. Mermileri burada. Atma kapasitesine bakalım bir. Özellikleri güzel. Yani yapısı da güzel. Şöyle şuraya koyuyorum. Tamam. Şu an hazır. Mesela gayet iyi sıkıyor. Kutuyu devirmeye çalışacağım. Bakalım doldurabilecek miyim? Şöyle dolduralım bakalım. Şöyle zaten şarjörü yok arkadaşlar. Kendiniz doldurabiliyorsunuz. Öyle. Gayet güzel. Şöyle çevireyim. Tamam. He, boş. Pardon. Şöyle iyi sıkıştırın oraya. Gayet iyi. Düşmüyor, ağırlığından mı?
And now it's about to leave.
Ve düştü.
Roller coaster.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.